İdlib'de 3 askerimiz şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı İdlib gerginliği azaltma bölgesinde bazı radikal gruplar tarafından yapılan saldırıda 2 askerin şehit olduğunu, bir askerin de yaralandığını açıkladı. Ayrıca İdlib bölgesinde görevli Ağrılı piyade uzman çavuş Sezai Atabey kalp krizi geçirmesi sonucu şehit oldu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, İdlib gerginliği azaltma bölgesinde görevli unsurlarımıza bölgedeki bazı radikal gruplar tarafından yapılan roketli saldırı sonucu iki kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, bir kahraman silah arkadaşımız ise yaralanmıştır. Bölgede tespit edilen hedefler derhal ateş destek vasıtalarımızla ateş altına alınmış ve misliyle karşılık verilmiştir. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimiz için de acil şifalar dileriz denildi. Piyade uzman onbaşı Ramazan Nayır'ın şehit olduğu haberi Sivas'ın merkez ilçeye bağlı Ali Baba mahallesinde ikamet eden annesi Fadime ve babası Hüseyin Nair'e verildi. Beş kardeşin en küçüğü olan Şehit Nair'in bekar olduğu, iki kardeşinin ise geçmişte yaşamını yitirdiği öğrenildi. Uzman onbaşı Oğuzhan Taş'ın şehit olduğu haberi de Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Yunus Emre mahallesinde ikamet eden anne Selamet Taş'a ulaştı. Dört çocuklu ailenin en büyüğü olan uzman onbaşı Oğuzhan Taş'ın babası Muhi Taş'ın ise Antalya'da olduğu öğrenildi. İdlib bölgesinde bulunan ve Ağrılı olduğu belirtilen piyade uzman çavuş Sezai Atabey gece nöbeti hazırlığı yaptığı sırada kalp krizi geçirmesi sonucu şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Bahar Kalkanı Harekatı kapsamında İdlib bölgesinde görevli bir kahraman silah arkadaşımız birliğinin dün gece icra edeceği pusu, keşif, gözetleme ve emniyet faaliyetlerinin hazırlıkları esnasında ilk tespitlere göre kalp krizi nedeniyle rahatsızlanması sonucu şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz denildi.